<laughs> Merhaba. Hoş geldin. Saldırıyor mu? Baktın mı?
Bence saldırmıyor. <laughs> Bakmadım.
Daha açmadın mı?
Çok uslu uslu yatıyor geldiğinden beri.
Evet, bu güzel çocuğu sokakta bulmuşlar. Gerçi dişi mi erkek mi bilmiyorum ama bazen çok yabani olabiliyorlar.
Bunu bir elinden geçireyim mi?
Daha yavru bebek. Gözünde bir sorun var sanırım. Kir içinde kalmış. Bu pireler şu an buradan görebiliyorum pireleri var ya. Böyle böyle gezmiyorlar yani. İnşallah uysaldır. Bazen hiç insan görmedikleri için çok yabani olabiliyorlar. Çok agresif olabiliyorlar. Bir de yavru kediyi tutmak çok zor değil mi?
Ama ufak.
Çok güzel kaçıyorlar yani.
Tutamıyorlar ya. Ufacık bir şey.
Küçücük, ufacık.
Elden büyük geliyor.
Eldiven de büyük geliyor. Ya çok gerek kalmayacak eldivene muhtemelen ama. Merhaba. Hoş geldin. Bir dakika. Bunun kaçmaya da çok hali varmış gibi gözükmüyor ama. Merhabalar hayatım. Of, şuraya bakar mısın? Pirelere bak. Görüyor musun? Baksana şunlar nasıl geziyor. Sarmışlar her tarafını. Pireler kedileri çok seviyor. Vücut sıcaklıklarından dolayı bir taraftan da. Gel bakalım, sen uslusun. Evet. Hoş geldin. Bunu al. Evet, kötü bir koku geldi maalesef. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, tamam. Biraz yürüsün diye bıraktım da. Yürürse kaçacak. İyi, gözün çok kötü gözükmüyor. Çok kirli. Koca patili, sen iri bir kedi olacaksın. Kız mısın erkek mi?
Erkek.
Oo.
Erkek mi?
Erkek. Nereden bildin? Tipinden mi anladın?
<laughs> Salladım.
Eldivenle mi tutacaksın? Eldivensiz tut. Bir bakalım da küçük bir muayene yapalım, sonra takarsın.
Çık atalım.
Ayağın basışına bak.
Pati şiş gibi.
Pati şiş gibi değil. Büyük patileri var da vitamin yetersizliği var. Her şey var çocukta. Hiç korkma, tamam mı? Seveceğim ben seni sadece. Pirelerinden de kurtaracağım şimdi. Minik bir akciğer enfeksiyonumuz var. Gözümüzde bayağı irin var. İçine bir şey kaçmış da olabilir bunun. Her yeri ot. Pis pis otu falan olabilir burada. Birazdan açıp bakalım. Önce ağzına bakayım. Ya sana kurban olurum ben. Oo.
Ağzımızda da minik bir enfeksiyon var. Gözümüzde de var. Ciğerlerimizde de var. Daha çok viral enfeksiyonlarda karşılaştığımız bir tablo bu. Özellikle kalisivirüs, herpes virüs bu tablolara neden olabiliyor. Sana birazcık yaş mama ikram edebilir miyim? Oradan bir yaş mama versene bana abiciğim. Bakalım iştah var mı bir görelim. Bak ne var burada hayatım. Sen uysal bir çocuksun, acıktı mı? Ne oldu? Bak. Yemez misin bunu? Utanıyor musun? Sal yesin. Hemen bir parazit ilacı verelim ona.
Baksın küçük adamlar.
Yani sokaktan böyle bir hayvan geldi mi ilk yapılacak şey iç ve dış parazit. Parazitleri dökmeden hiçbir şeyi düzeltemiyoruz çünkü. Ya her yediğini içtiğinden aslında parazitler faydalanıyor. Yavru faydalanamıyor. Bağışıklığı artmıyor. Bağırsak sağlığı zaten olumsuz etkilendiğinde bütün vücut etkileniyor. Bütün bağışıklık etkileniyor. Bu insan için de öyle, hayvanlar için de öyle. Al bakalım. Hapı da yut. Bunu da al. Alışacaksın böyle böyle. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi şu gözüne bakacağım, artık eldiven takabilirsin. Biraz acıyacak. Gel bakalım. Korkma, tamam mı? Sen sümükleri mi akıyor ya? Ha, sümüklü çocuk. Oo, şu pireyi de yakalayalım. Gel bakalım. Şu üçüncü göz kapağının altına bakacağım şimdi.
İnşallah ot yoktur.
Ya herhangi bir şey yok. Güzel. Evet, seninle çok işimiz var. Seninle çok işimiz var. Ama toparlanacaksın, tamam mı? Hele de bu iştahın varsa kesin toparlanacaksın.
İsim takalım mı?
Tak bakalım ne koyacaksın?
Çok güzel bir isim var. Çoban koyacağım ismi.
Çişimiz var. Çoban mı?
Çok orijinal değil mi Çoban?
Çok orijinal. Evet, bir küçük iğnemiz olacak. Gel bakalım, sonra damlasını yapalım. Güzelce dinlensin. Birkaç gün bizimle kalacak. Sonra belki yuva buluruz ona. Ya bu aralar biz hiçbir hastamıza yuva bulamıyoruz bu arada. Yani sanırım yaz olmasıyla da ilişkili. İnsanlar tatile falan giderken sorumluluk almak istemiyorlardı gibi de geliyor. Bilemiyorum ama çok azaldı. Yani bizim Kocabaş vardı ya, video çektiğimiz. Biz hala yuva bulamadık ona.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Bir ay geçti ya.
Ya işte sonra ayağı kırılan vardı biliyorsun.
Evet.
Ona da bulamadık. İyileşti bunların hepsi, çok sağlıklılar ama biz yuva bulamıyoruz. Eskiden bir video atardık, hemen sahiplenilirdi. Şimdi insanlar artık hayvanları beslemiyorlar ya, istemiyorlar. Yazın hep azalırdı ama hiç bu kadar azaldığını hatırlamıyorum. Yani bu çok ekstra bir azalma oldu. Biliyorum ilaçlar çok pahalı, parazitler, mamalar pahalandı, her şey pahalandı ama Her eve bir hayvan lazım ya. Baksanıza çok ihtiyacı var bu çocukların. Evet, damlanı da yapalım bir tanem şimdi senin. 8 saat içerisinde bütün pirelerinden kurtulacak. Rahatlayacak. Doğan, hemen vitamin başlayacağız ona.
Oo, işte her şeyi yer.
Çünkü viral hastalıklarda işi çözmenin yolu genelde antibiyotiklerden geçmiyor. Çünkü antibiyotikler biliyorsunuz sadece bakterilere karşı etkili. Asıl bağışıklığı güçlendirmek. Yani bunlardan birinci adımımız zaten parazitleri öldürmek olacak. Az önce söylediğim gibi ikinci adım da vitaminlerle bağışıklığı güçlendirmek olacak. İyi gıdalarla beslemek gerekiyor tabii bir taraftan da. İyi beslendikleri zaman çabuk toparlıyorlar. Onu da kısa sürede toparlayacağız. Göz damlasını unuttuk sadece. Onu da damlatayım gitsin. Gel bakalım çoban. Bekle. Evet. 2 saatte bir damlalarını yapalım. O şekilde süreci izleyelim. Hadi yerine git bakalım.
Bir şey ses çıkarmıyor ya.
Çok güzel kedi. <laughs> Çok güzel kedi. Pireler var ya, hemen kaçışacak şimdi. Bu gece rahat bir uyku çeker çocuk ya. Bir de sıcaklar ayrı dert, soğuk ayrı dert. Şimdi sıcakla mücadele, su bulamıyor hayvanlar, çok zorlanıyorlar. Bu arada onu da söyleyelim. Yani herkes kapısının önüne bir su koysun. Çünkü gerçekten çok kurak bir yaz geçiriyoruz.
Hoş geldin masajı yapıyor.
Su bulmakta çok zorlanıyor hayvancağızlar. En azından kapımızın önüne koyarsak onların hayatlarını birazcık kolaylaştırmış oluruz. Yerini alabilirsin onu. <laughs> Oğluş, ne haber ya? Ne haber ya? Gözlerimiz yine çok akmış. Gel bakalım buraya. Önce temizlik. Bakalım nasıl oldun? Toparlandın mı? Oh. Sen 2 günde büyüdün mü acaba ya?
Kilo aldı ya resmen.
<laughs> 2 günde kilo almış direkt yani.
Göbek yaptı.
Şuraya bak. Ha. Oh. Aa, gözünde çok güzel oldu. Ha. Enfeksiyon bir hayli azaldı.
Kafesten alırken bana taslıyor. Elimi alınca mırlıyor.
Ne yapıyor seni? Kafesten çıkartınca sana. İğne vuruyor değil mi? Dur düşersin, gel buraya. Buraları temizlememiz lazım. Evet. Bekle bakalım. İştahı nasıl Doğan?
Çok iyi.
Kulaklarını temizleyelim mi tekrar? Her gün temizliyoruz. Her gün tekrar tekrar kirleniyoruz. O kadar kirli ki. Tabii tek seferde hepsini temizleyince de kızıyor. <laughs> İsyana bağlıyor. O yüzden aşama aşama günlük günlük gidiyoruz. Şimdi tahmini 2 dakikamız var. 2 dakika sonra sinirlenmeye başlayacaksın değil mi? Sıkılacaksın. Evet. İyi, üstünde neredeyse hiç pire kalmamış. Sadece yumurtalar var. Onlar da zamanla gidecekler zaten.
Şimdi ben tarayacağım onu. Oh, iyi mi böyle? Bakalım akciğerini bir kontrol edelim şimdi. Parazit çıkardı mı?
Çok. Bir sürü.
Çok çıktı değil mi?
Her kakada yapıyor mutlaka.
Çok hızlı cevap veriyor tedaviye. Akciğerimiz de çok iyi. Parazitlerini çıkarınca zaten bir anda bağışıklıkları artıyor. Yediklerinden faydalanabilmeye başlıyorlar. O yüzden parazit tedavisi çok önemli. Tabii bir daha tekrar edeceğiz onu birazdan. Çünkü bizim parazit tedavilerimiz sadece anaçları öldürüyor. Yumurtalara zarar veremiyoruz. Yumurtadan yeni çıkanlar oldukça onları da öldürebilmek adına sık sık yapmak gerekiyor. Bu süreçte de sıkça tekrar edeceğiz parazit tedavimizi. Evet, dur bakalım şimdi dövüşe bakalım, göbüşe. Oo, ishal var mı?
Yok. Kakası da güzel.
Harika. Of. Oh, ağzını da aç kocaman bana. Aferin sana. Yine yapacağız. Göz damlalarımızı yapacağız. Parazit tedavimizi tekrar edeceğiz. Önce biraz yaş mama vereceğiz tabii sana. Gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Bak ne veriyorum sana. Kokuyu alamadın bence. Alsan kaçmazsın. <laughs> Ha, yut onu. Götür. Oo. Yemedin mi yemeğini? Yemiyor mu?
<laughs> Yiyor ama çok yavaş.
Ha. Tabii hala o korkusu var. Yani insanlardan korkusu hala devam ediyor. Henüz alışmadı. Zaten çok yeni. Alışması için şöyle genelde bir 15-20 gün geçmesi gerekiyor. Onu yemeyecek gibi duruyor. Biz onu zorlayıp duralım.
2 gün kucak kedisi olur.
Gel bakalım. Kocaman aç bana ağzını. Kocaman aç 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 aç. Yuttu mu? Şimdi üzerine yaş mama yiyebilirsin bence. İğnemizi de yapalım. İğneyi duyunca.
Hemen
Evet, gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Azıcık da tarayalım seni. Gel böyle dön. Oo. İşte böyle küçük yaşta aslında alıştırmak gerekiyor taranmaya. Bir anda büyükken tarayınca tuhaf karşılıyorlar. Alışamıyorlar. Hı. Oh, şuraları da biraz alalım mı?
Hoşuna gitti.
Güzel böyle. Ah, aşkım benim. <laughs> Bunun bir 15 güne tekrar dış parazitini de tekrar edelim. Pireler hortlamasın diye. Normalde bir ay koruyuculuğu var ama çok çok piresi olan hayvanlarda hortlayabiliyor. Tabi bunu böyle şey yapmak lazım. Pireden tam kurtulmak için aylık olarak düzenli tekrar etmek lazım. Ancak 3 ayın sonunda tamamen bu döngüden kurtulabiliyoruz. Pirelerin tamamından kurtulabiliyoruz. Ona da bu süreçte devam edeceğiz zaten. Hadi yiyemedin ya hadi. Utanıyorsun. Tamam, kafesinde vereceğiz biz sana, tamam mı? <laughs> Bakayım sana şöyle bir. Seni çirkin seni. Seni çirkin seni, kulaklara bak. Koca kulak. Aferin sana. Hadi yerine git bakalım. <laughs>
Çok masum ya.
Hoş geldin. <laughs> Tipe bak tipe. Tipin değişmiş lan. Tipin değişmiş lan. Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Çok masum.
Günden güne büyüyor.
Daha
Günden güne iyileşiyor.
bir kere miyav demedi.
Ha.
Ses çıkmıyor.
Gel bakalım buraya. Dur dur. Oy. Oy benim güzelim. Yaraları nasıl oldu bakalım. Yemeğini güzel yedin mi bugün?
Çok iyi ya. İşte çok güzel.
Yaş mama verdim ona geçen kafesinde. Hapur hapur götürdü. Ha? Sonra burada verdim, yemedi. Niye yemedin yaş mamayı burada? Sevmiyor musun burayı? <laughs> Çok çirkinsin. Çok çirkin bir kedisin sen. Evet. Saçlarını da şöyle silelim. Oh. Oh. Aferin benim aşkıma. Şimdi bakalım ciğerlerimiz ne durumda, onları bir dinleyeceğim. Bayağı toparlandık ama her gün daha da iyi bir şekilde iyileşiyor. Bütün parazitlerini döktü. Tamamından kurtuldu. Bakalım senin gördüğün herhangi bir semptom var mı bu süreçte?
Çok iştahlı.
Semptom.
<laughs> Yok.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok iştahlı yok.
Gel bakalım koca göbek. Sesler harika dostum. Bir de buraya bakayım. Aferin sana. Bir de buraya bakayım.
Sesim çok az.
Bir ağız kontrolü.
Kilosuna bakacaktım.
Kaç kiloydu ilk geldiğinde?
400 mü 500 mü bir şeydi ya.
Aferin sana. Bakalım kilomuza.
750 vardır. 300 gram.
300 gram mı? Yok ya, yanlış ölçtü. Tam 1 kilo.
Benim oğlum bir kilo olmuş.
1 kilo 40 gram.
Oy.
Harika, harika bir kilo.
Mamalar nereye gidiyormuş belli.
Aferin sana. Tosun seni. Tosun seni.
Kafeste ben bakmazken oyun oynuyor.
Utanıyor mu hala?
<laughs> Ben bakınca saklanıyor.
Sen utangaç mısın? Hı? Evet, şu anda yaptığımız muayeneye göre açıklıyorum. Tamamen iyileşmişiz. Çok güzel olmuşuz. Bana bak, paçayı yırttın. Çok güzel oldun. İyileştin. Evet. Artık yuva bulabiliriz sana. Aile ister misin? <laughs> Şu tipe baksana. Şunun güzelliğine bak, güzelliğine. Her eve lazım bundan bir tane. Korktu. Kameradan mı korktun? <laughs> Korkma dışarı. Tamam gel gel, tamam korkma. Ha, aferin sana. Saklandın mı? Bal kafam benim. Ay, bir iç parazitini tekrar edelim. Ondan sonra tamamız. İlaç tedavimizi bugün son kez yapacağım iğnesini. Ondan sonra onu da bırakıyoruz. Artık günümüz de doldu çünkü. Artık o sağlıklı bir çocuk. Aile bulmaya hazır bir çocuk. Yayalım. Yayalım haberleri. Şimdi senin iğneni hazırlıyorum. Sonra parazit yapıyoruz sana bir kere daha. Paraziti sık sık yapıyoruz tabii bu yaşlarda. Yumurtalardan kurtulamadığımız için yumurtalar açıldıkça biz tekrar tekrar uygulama yapıyoruz. Çobancım, sen o sırada kanalımıza abone olmaları için bir konuşma yapar mısın? Evet, gel bakalım, önce iğnemizi yapalım. Son iğnen bu senin. Sonra bitiyor, kurtuluyorsun. Aferin sana. Hiç ses çıkmıyor ya. Çok güçlü bir çocuk gerçekten. Evet, bu da damlamız. Şu iç parazitlerinden kurtulalım. Aferin sana be. Bu kadar işte. Evet, bu güzel çocuğu da sağlığına kavuşturmuş olduk. Yani yuva konusunda yardımcı olursanız çok seviniriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.